İptal edelim hünkâr.
Muhtemelen bir suikast tertip edecekler.
Abdülhamid'in kurtulma ihtimali yok.
Bizi hangi zor yolumuzdan alıkoydu paşa? Gideceğiz. Ne yaparsanız yapın, hep karşınızda duracağım. Çünkü bu hakla batılın savaşıdır. Ve hakkın kaybettiği görülmemiştir.
Allah'ım hepsi ölecek.
Zalimin yaktığı bu ateşi mutlaka söndüreceğiz.
Bizi birbirimizle tehdit ettiler hünkârım.
Ölseydiniz. Zülüflü İsmail Paşa'yı tutuklayın.
Ne kadar tebaanız varsa
Asla acımayacağız.
Bugün burada kıyamet kopacak.
Tahsin Paşa, Mahmut Paşa'yı tutuklayın.
Hünkârım, Almanlarla anlaşma yaptığımızı öğrenmişler.
Sana emrediyorum. O silahı Ahmet Paşa'ya çevir ve onu vur.
Bin kılıçla ölsek, bin birinci kez dirileceğiz İnşallah. Bizim askerimiz kıvılcım çıkarmaz Sefir Efendi. Yakacaksa yakar.
İçerideki herkesi öldür.
İyi avcı değilsen av olursun. Zor oyunu bozar. Başımıza bela açacak diye bu işten vaz mı geçelim? Ben ne yapacağımı biliyorum. Tahsin Paşa!
Ben cevabını alamadığım sualleri sormam. Cevap yerine kelle alırım.
Konuşmak yok.
Hünkârım, toplantının yapılacağı mekan.
İnfilak etmiş hünkârım.
Evladınızı kurtarmak için gireceğiniz en ufak çabada karşınızda bizi bulursunuz.
O demiryolu işinin yapılmaması için elimizden ne geliyorsa onu yapacağımızı söylemeye geldik.
Rus Çarlığı da endişeli. Bu işten vazgeçin.
Kendinizi sömürge valisi olarak mı görüyorsunuz? O demir yolu yapılacak, Bağdat'a varacak. Sizler de bunu izleyeceksiniz. Çıkın! Üzerimize gelecekler. Gelsinler! Onların topu tüfeği varsa bizim de imanımız var evelallah. Eğer onun gölgesinde soluklanmak isterseniz herkese yer vardır. Lakin eğer onun gölgesini kaldırmak isterseniz o sancak kılıç olur, bağrınıza saplanır. İmro'ya olan desteğinizi çekeceksiniz. Bir gecede Sofya'ya gelir, sarayınızı başınıza yıkarız. Tahsin Paşa! Ben Abdülmecid Han oğlu Abdülhamid Han. Tahtı kendi rızamla Ekber ve Erşet olana bırakıyorum. Siz nasıl bir cüretle bu bilgiyi bizden saklarsınız? Biraderim Zülüflü İsmail Paşa'yı tutuklayınız. Mezarını kazanın mezarını kazdı.
Bidar Sultan, aklınızı mı kaybettiniz? Buraya gelin çabuk.
Bu millet kaç kez ölümden döndü de yine yüzünü güneşe döndü.
Sizi teselli etmek için söylemiş olmalı.
Olamaz mı? Beşer şaşamaz mı?
Hastaneye götürdüğünüz o adam, onu öldürmenizi istiyoruz.
İnsan iyi nişan almalı. Maşayı değil, maşayı tutan eli vurmalı.
Gülcemal bu saraydan derhal gidecek.
Ok atmayı öğrettiğim bir kimse dahi yok ki. Sonunda beni nişan almış olmasın. Dosttan kıymetli aziz milletimiz olmasa devletimiz de olmaz. Osmanlı Sultanı dostuna sadıktır.
Ahmet Paşa esirimiz değildir.
Ya nedir peki?
Çarımızın tebaasıdır.
Zalman, sen bir şeytansın.
Ben kocamı bu devlete kurban verdim ama oğlumu vermeyeceğim.
Bin canım olsa binini de bu devlete kurban veririm. Tereddüt dahi etmem. Ey milletim diril! Toprak atıyorlar üstüne. Ağıt yakıyorlar ölümüne. Haykıracak, uyanacak, doğrulacak, dirilecek kuvvet sendedir. Gazamız mübarek olsun. Evladım!
Nasıl bir tertip hünkârım?
Ateş ve duman içinde bir tertip paşa. Ateş ve duman içinde.
Ya biz öleceğiz ya emanetçi.
Hamle sırası bizde. Hepiniz birleşip üzerimize saldıracaksınız. O gün hazır olacağız. Çanakkale'yi geçebilirseniz buyurun gelin. Ahmet Paşa ile yapacağımız tertip, Jön Türklerin bütün iç yüzünü ortaya çıkaracak. Şimdi son darbeyi vurma vakti geldi. Türk yurdu olan o toprakları, o toprakların altına girmeden vermeyiz. Yıkılın!